Selam gençler, bu video Y K S'de sıralamam kötü geldi ee, ama mezuna kalmam gerekiyor mu ya da gitmeli miyim diyen arkadaşlar için. Ee, eğer sıralamanız kötü geldiyse ve sonraki senelerde de kendi üzerinizde çalışacak enerji ve motivasyonu bulamıyorsanız e, tavsiyem şu. E, genelde bütün arkadaşlara mezuna kalın derdim ama artan öğrenci potansiyelinden dolayı ve artık dört artı dört sisteminin getirdiği e, çoğunluktan dolayı da her geçen yıl maalesef e, Y K S'ye giren sayısı artıyor. Bu aşamada tavsiyem şu, eğer ki bu bölümde atıyorum A üniversitesini istiyorsun ama B'ye gitmem diyorsun, e, mezuna kalma arkadaşım, o üniversiteye de yazmanı tavsiye ediyorum. Çünkü artık gün geçtikçe e, tercihlerde ve sonrakilerde sıralamalarda çok mağduriyet artıyor. E, örnek vereyim, bu sene öğrencilerimden geçen sene mezuna bırakıp ama çok çok düşük yapan arkadaşlar var. Bu noktada kendine güvenen, ben iş riskini sağlarım diyen arkadaşlar mezunu bıraksın ama onun haricinde çok mezuna kalmayı tavsiye etmiyorum.